Kanal Urfa ekranlarından herkese mutlu akşamlar, mutlu pazarlar diliyoruz efendim. Ben TUBA Çiftçi. Şanlıurfa ve ülke gündemine dair tüm gelişmeleri sizlere aktarmak üzere karşınızdayım efendim. Evet, dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Hatay'daki temasları kapsamında 455. Afet Konutu'nun teslim törenine katılmıştı değerli izleyenler. Programın ardından depremde enkazda kurtulan ve yeniden inşa edilen 600 konutlar sitesinde yaşamını sürdüren ailelerle buluştu.
Hatay'ın sembol eserlerinden.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Hatay'da gerçekleştirdiği temaslar kapsamında Antakya ilçesinde düzenlenen 455 bininci afet konutu teslim törenine katıldı.
Evet. Bunlara bugün yenilerini ekliyoruz.
Atatürk Caddesi'nde toplanan vatandaşlara hitap eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, kura çekimiyle afet konutlarının teslimini gerçekleştirdi ve yapımı tamamlanan yatırımların toplu açılışını yaptı. Programın ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan, depremin ardından yeniden inşa edilen 600 konutlar sitesinde yaşayan Karakuş ailesini evlerinde ziyaret etti. Aile depremde enkazdan sağ olarak kurtulmuş ve yeni evlerine Temmuz ayında taşınmıştı. Ev sahibi Ömer Karakuş ziyaretin kendileri için unutulmaz bir anı olduğunu belirterek Cumhurbaşkanı Erdoğan'la sohbet etmenin hayali olduğunu ve bu hayalin gerçekleştiğini söyledi.
Ziyaretten ötürü.
Yani bizim için unutulmayacak bir anı oldu bu. Çok mutlu olduk. Kendileri bizi çok onure etti. Yani son derece doğal ve güzel bir sohbetimiz oldu. Allah hepsinden razı olsun. Rabbim ayaklarına taş değirmesin.
Abi böyle hayalin.
Bana deselerdi ki dünyadaki hayalin nedir deselerdi, yani Recep Tayyip Erdoğan'la aynı bir yerde oturup muhabbet etmek istiyorum derdim. Rabbim gönlüme göre verdi yani.
Neler hissediyorsun peki şu an abi?
Yani çok mutluyum, çok gururluyum. Rabbime şükürler olsun. Gönlümdeki şey gerçekleşti. Daha bundan fazla bir dileğim yok yani.
Yani
Çok şükür evimize de geçtik. Çoluğumuz çocuğumuz yanımızda. Rabbimden daha ne isteyebiliriz ki? Buncasına şükürler olsun.
Ziyaretten duyduğu mutluluğu dile getiren Esra Nur Karakuş ise Cumhurbaşkanı Erdoğan ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi evlerinde ağırlamanın kendileri için büyük bir onur olduğunu ifade etti. Yeni evinden çok memnun olduğunu belirten Karakuş, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Türk kahvesi ikram ettiklerini söyledi.
Bugün ağır misafirimiz vardı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan vardı ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli vardı.
nasıl abla bu ziyaret nasıl güzel olduğunu hissediyorsun?
Çok heyecanlıydı ve çok mutluyduk yani.
Neler hissettin?
Mutluluk duydum yani, gurur duydum.
Yeni evini beğeniyor musun abla?
Evet, çok memnunum.
Nasıl abla? En çok bu evde hoşuna giden şey nedir? Bu evde böyle bir misafir ağırlayacağın aklına gelir miydi?
Hiç aklıma gelmezdi.
Hı hı.
Her şey güzel düşünülerek yapılmış.
Memnunum evimden.
Emeği geçenlerden.
Evet, emeği geçenlerden Allah razı olsun. Teşekkür ederiz hepsine.
Ziyaret Karakuş ailesi için duygusal ve anlamlı bir anı olarak hafızalarda yer aldı.
Böyle bir burada öyle bir şans denk geldi bize. Yani çok güzel oldu.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Şanlıurfa'nın da aralarında bulunduğu 14 ilde göçmen kaçakçılarına yönelik operasyonlar düzenlendi sevgili izleyenler ve bu düzenlenen operasyonlarda 156 şüpheli de yakalandı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya göçmen kaçakçılığıyla mücadelede kararlılığın sürdüğünü açıkladı. Son iki haftada Şanlıurfa'nın da aralarında bulunduğu 14 ilde jandarma ekiplerince yürütülen kapsamlı operasyonlarda 156 göçmen kaçakçılığı organizatörü yakalandı. Bu kişilerden 112'si tutuklanırken 44'ü hakkında adli kontrol kararı verildi. Özellikle Şanlıurfa düzensiz göç güzergahları açısından kritik bir noktada yer alması nedeniyle operasyonların merkez illerinden biri oldu. Jandarma Genel Komutanlığı koordinesinde yürütülen çalışmalarda büyük şehirlerden sahil hatlarına uzanan suç ağları tek tek deşifre edildi. Operasyonlar kapsamında 120 araç ve 13 bot ele geçirildi. İnsansız hava araçlarıyla havadan, jandarma ekipleriyle karadan gerçekleştirilen müdahalelerle suç organizasyonlarına ağır darbe vuruldu. Bakan Yerlikaya, göç yönetiminin insan hakları ve hukuk devleti ilkeleri çerçevesinde yürütüldüğünü vurgulayarak sahada görev yapan tüm güvenlik güçlerini tebrik etti.
Evet, Şanlıurfa'da dahil Türkiye genelinde büyük uyuşturucu operasyonları düzenleniyor. Operasyonlarda yüzlerce kişi gözaltına alınırken tonlarca uyuşturucu madde ele geçirildi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya son bir hafta içinde 65 ilde uyuşturucu satıcılarına yönelik gerçekleştirilen operasyonlarda önemli miktarda uyuşturucu maddenin ele geçirildiğini açıkladı. Bakan Yerlikaya operasyonlarda 354,5 kilogram uyuşturucu maddeyle 647.797 adet uyuşturucu hapın ele geçirildiğini ve 768 şüphelinin yakalandığını bildirdi. Şanlıurfa yürütülen operasyonlarda öne çıkan illerden biri oldu. Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Cumhuriyet Başsavcılıklarıyla Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinasyonunda İl Emniyet Müdürlükleri tarafından yürütülen operasyonlarda Şanlıurfa'nın da dahil olduğu 65 ilde 1165 ekip ve 2920 personelin görev aldığını, 17 hava aracı ve 43 narkotik dedektör köpeğinin kullanıldığını belirtti.
Yerlikaya, uyuşturucuya karşı yürüttüğümüz bu mücadele geleceğimizin teminatı olan gençlerimizi koruma mücadelesidir ifadelerini kullandı. Özellikle Şanlıurfa'da yürütülen çalışmaların bölgedeki uyuşturucu ticaretine karşı önemli bir adım olduğunu vurgulayan yetkililer, operasyonların etkin bir şekilde devam edeceğini açıkladı.
Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde jandarmanın dur ihtarına uymayan motosiklet sürücüsü ters yöne girerek kaçtı, karşıdan gelen başka bir motosiklete çarptı.
Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde jandarmanın dur ihtarına uymayan motosiklet sürücüsünün ters yöne girerek kaçması faciayla sonuçlandı. Karşı yönden gelen başka bir motosiklette çarpışan sürücülerden biri ağır olmak üzere iki kişi yaralandı. Kaza anı cep telefonu kamerasına yansıdı. Olay Akçakale Ceylanpınar yolu üzerinde meydana geldi. İddiaya göre jandarma ekipleri yol kontrolü sırasında motosikletle seyir halinde olan MA isimli sürücüye dur ihtarında bulundu. İhbara uymayan sürücü ters yöne girerek kaçmaya başladı. Kısa süre sonra karşı yönden gelen ve HT'nin kullandığı motosiklette çarpıştı. Şiddetli çarpışmanın etkisiyle her iki motosiklet de yola savruldu. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralanan sürücülere olay yerinde ilk müdahale yapıldıktan sonra ambulanslarla Akçakale Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan yaralılardan HT'nin durumunun ağır olduğu belirlenerek Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Kaza anının cep telefonu kamerasına yansıdığı olayla ilgili jandarma ekipleri inceleme başlatırken soruşturmanın sürdüğü bildirildi. Yetkililer sürücüleri trafik kurallarına uymaları konusunda bir kez daha uyardı.
Türk Kızılay'ı 2025 yılında kan bağışında tarihi bir başarıya ulaştı değerli izleyenler. Türkiye genelinde 3 milyon ünite kan bağışı hedefi ilk kez gerçekleştirildi ve bu rekor binlerce hastaya umut, binlerce aileye ise nefes oldu.
Türk Kızılay 2025 yılına çok önemli bir başarıya imza atarak 3 milyon ünite kan bağışı hedefine ulaştı. Bu rakam Türkiye'de yıllık bazda ilk kez yakalanan bir seviye olmasıyla büyük bir anlam taşıyor. 2024 yılında 2,7 milyon olan bağış sayısının 2025'te yaklaşık 10 artması toplumumuzda kan bağışı bilincinin güçlendiğini gösteriyor.
Ulusal Güvenli Kan Temini Programı kapsamında Türkiye genelinde 18 bölge kan merkezi, 68 kan bağış merkezi ve 350 mobille sabit ekip görev yapıyor. Toplanan kanlar titizlikle test ediliyor, bileşenlerine ayrılıyor ve 1140 hastanenin kan ve kan ürünü ihtiyacını karşılamak üzere hastanelere ulaştırılıyor. Bu büyük organizasyon her gün binlerce hastanın hayata tutunmasını sağlıyor. Bu tarihi bağışın 3 milyonuncusu Gaziantep'in İslahiye ilçesinde görev yapan 28 yaşındaki zabıt katibi Büşra Tokgöz tarafından gerçekleştirildi. Bu onun 11. kan bağışıydı ve kendisi aynı zamanda gönüllü bir kök hücre bağışçısı. Bağışın ardından Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ve Türk Kızılay Genel Başkanı Profesör Doktor Fatma Meriç Yılmaz, Büşra Tokgöz'ü görüntülü arayarak tebrik etti.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
Büşra Tokgöz, kan vermenin zor olmadığını ancak etkisinin hayat kurtarıcı olduğunu vurguladı ve tüm vatandaşları düzenli kan bağışçısı olmaya davet etti.
Kızılay'ın düzenli kan bağışçılarından biriyim. Dün de adliyemize gelen Kızılay aracında kan bağışında bulunmuştum ve 3 milyonuncu kan bağışçısı olduğumu öğrendim. Hem gurur duydum hem mutluluk duydum. Daha sonra da buraya davet edildim. Beni burada ağırladılar, konuşmalar yapıldı. Sayın Başkanımız aradı, Adalet Bakanımız aradı. Bu etkinliğin amaçlarından biri de insanları daha fazla kan bağışına sevk etmek olduğunu anladım. İnşallah örnek oluruz ve insanları kurtarmaya gerçekten gönülden yardımsever bir şekilde gönüllü oluruz.
Büşra Hanım merhabalar.
Merhaba Sayın Bakanım.
İyisiniz inşallah.
İyiyim çok şükür, siz?
Bütün adliyedeki arkadaşlarınız.
Şanlıurfa'da polis ekipleri tarafından durdurulan bir araçta yapılan aramada 43 bin paket kaçak sigara ile 1440 adet elektronik sigara ele geçirildi.
Şanlıurfa'da polis ekiplerinden kaçakçılık operasyonu, şüpheli bir araç Şanlıurfa Gaziantep otoyolunda durduruldu. Yapılan aramada tam 43 bin paket kaçak sigarayla 1440 elektronik sigara ele geçirildi. Kaçak ürünlerin piyasa değerinin yaklaşık 5 milyon 500 bin lira olduğu belirtildi. Olayla ilgili olarak 3 kişi gözaltına alındı. Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri operasyonun detaylarını titizlikle yürüttü. Polis yetkilileri kaçak sigara ve elektronik sigara ticaretine karşı denetimlerin kararlılıkla süreceğini ifade etti.
Yetkililer halkın da şüpheli durumları bildirmesiyle mücadele çalışmalarının daha etkin olacağını vurguladı. Operasyonda ele geçirilen ürünlerin imha işlemlerinin ve yasal süreçlerin devam ettiği öğrenildi. Şanlıurfa'da gerçekleşen bu operasyon kaçakçılıkla mücadelede emniyet güçlerinin kararlılığını bir kez daha gözler önüne serdi. Gelişmelerin aktarıldığı operasyon hem yol güvenliği hem de yasal ticaretin korunması açısından önemli bir adım olarak değerlendiriliyor.
Evet, kış aylarında değerli izleyenler bitkisel çaylar daha çok sıklıkla tüketiliyor. Enerji içeceklerinin sağlık üzerindeki olumsuz etkilerinin daha sık gündeme gelmesi de vatandaşları doğal içeceklere yöneltti.
Enerji içeceklerinin zararlarının bir bir ortaya çıkmasıyla birlikte doğal içeceklere olan ilgi her geçen gün artıyor. Kış mevsiminin etkisini göstermesiyle vatandaşlar hastalıklara karşı daha dirençli olmak amacıyla bitkisel ürünleri tercih ediyor. Aktarlarda özellikle ıhlamur, adaçayı, zencefil, tarçın, kuşburnu, hibiskus, papatya ve kış çaylarına yönelik talepte gözle görülür bir artış yaşanıyor. Keçi boynuzu pekmeziyle zencefil bal karışımları da en çok tercih edilen ürünler arasında yer alıyor. Kış aylarında sıcak içecek tüketimi ihtiyacının artmasıyla birlikte vatandaşların enerji içecekleri yerine bitkisel çaylara yöneldiği belirtiliyor. Mevsimsel soğuk algınlığı dönemlerinde hazır içecekler yerine doğal karışımların tercih edilmesi dikkat çekiyor. Vatandaşlar bitkisel çayların günlük tüketimde hem ekonomik hem de tercih edilebilir olduğunu ifade ediyor.
Evet, günde en az bir bardak limonla beraber tüketmeye çalışıyorum. Soğuk aylarda hastalıklardan korunmak için bence çok iyi bir tercih.
Kış çayı olaraktan melisa, hibiskus gibi bitkilerden kullanmayı tercih ediyorum.
Ihlamuru, hibiskusu, efendim nanesi, keki, bu zencefil, zerdeçal, tarçın. Bunlar hepsi mikrop öldürücü, gribe soğuk algınlığına iyi gelen ürünlerimiz.
Genellikle şu an kış mevsiminde olduğumuz için kış çaylarını daha çok tercih ediyorum tabii ki.
Soğuk havalarda düzenli olarak bitki çayı tüketiminin yaygınlaştığı görülürken doğal ürünlere olan ilginin kış boyunca sürmesi bekleniyor.
İlaçtan umudunu kesti. Bunun yerine işte papatya gibi bitkisel ıhlamur, çay bunları tercih ediyorlar.
Günde bir bardak içilen ıhlamur, günde bir defa içilen zencefil veya bala katılarak macun haline getirilmiş zencefil sağlık açısından çok faydalı.
İstanbul'da 25-28 Aralık tarihleri arasında düzenlenen Şanlıurfa Tanıtım Günleri Fuarı'nda Haliliye Belediyesi standı da yoğun ilgi gördü.
Bereketli ovalarıyla Türkiye'de
25-28 Aralık tarihleri arasında İstanbul'da düzenlenen Şanlıurfa Tanıtım Günleri Fuarı'nda Haliliye Belediyesi standı ziyaretçilerin yoğun ilgisiyle karşılaştı. Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'nde gerçekleştirilen etkinlikte Şanlıurfa'nın tarihi, kültürel zenginliği ve eşsiz lezzetleri İstanbullularla buluşturuldu. Tanıtım günleri boyunca Haliliye Belediyesi standında dünya tarihine ışık tutan Göbekli Tepe ve Karahantepe başta olmak üzere Haliliye Belediyesi tarafından coğrafi işaret belgesi alınan ve üretimi yapılan culha kumaşı, kentin kültürel mirası ve yöresel değerleri ziyaretçilere tanıtıldı. Fuara gelen misafirler standı büyük ilgiyle ziyaret ederken Şanlıurfa'nın köklü geçmişi ve zengin kültürü hakkında bilgi alma fırsatı buldu. Etkinliğin ilk gününde Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat da standları ziyaret ederek vatandaşlarla bir araya geldi. Başkan Can Polat'ın stand gezisinden görüntüler fuara olan ilgiyi ve atmosferi yansıttı. Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat yaptığı değerlendirmede Şanlıurfa'nın UNESCO tarafından müzik şehri ilan edildiğini hatırlatarak gastronomi alanında da başvuruların yapıldığını belirtti. Başkan Can Polat, gastronomi şehri Şanlıurfa'dan sizlere selam olsun ifadeleriyle kentin bu alandaki iddiasına dikkat çekti. 4 gün süren Şanlıurfa Tanıtım Günleri kentin tarihi, kültürel mirası ve mutfak zenginliğinin İstanbul'da tanıtılmasına katkı sağlarken Haliliye Belediyesi standı fuarın en çok ilgi gören alanlarından biri oldu.
Evet, yılbaşına sayılı günler kala çiçekçilerde kokina çiçeği hazırlığı hız kazandı değerli izleyenler. Tabii yılbaşının simgelerinden biri haline gelen kokina, şans, bereket ve mutluluk getirdiğine inanılmasıyla da her yaştan vatandaşın ilgisini çekiyor.
Yılbaşına sayılı günler kala çiçekçilerde kokina çiçeği hazırlığı hız kazandı. Kırmızı meyveleri ve yeşil yapraklarıyla yılbaşının simgelerinden biri olan kokina, son yıllarda vatandaşlardan yoğun ilgi görüyor. Çiçekçiler kokinaya olan talebin artmasında hem geleneksel inanışların hem de sosyal medyanın etkili olduğunu belirtiyor.
Aralık ayından çok giden kokun.
Halk arasında yaygın olan inanışa göre kokina çiçeği bir yıl boyunca solmadan dayanırsa sahibine şans, bereket ve mutluluk getiriyor. Bu inanç yılbaşı öncesinde kokinayı en çok tercih edilen hediyelerden biri haline getiriyor.
Çiçekçi esnafı Aralık ayının gelmesiyle birlikte kokinanın gündeme geldiğini söyledi. Çiçekçi, kokinanın raskıs adı verilen yeşilliğin üzerine eklenen kırmızı meyvelerden oluştuğunu belirterek, özellikle yılbaşı döneminde kadınların eşlerinden ya da sevdiklerinden kokina çiçeği beklediğini ifade etti. Bu durumun satışlara olumlu yansıdığını dile getirdi.
Kokina yılbaşının simgesi olarak geçiyor. Son zamanlarda artık Aralık ayı geldiği zaman kokina hem insanlar arasında hem sosyal medyalarda gündem haline geliyor. Bir rivayete göre kokina çiçeği sahibine verildikten sonra bir yıl boyunca hiç solmadan eğer durursa sahibine şans, bereket ve mutluluk getirdiğine inanılır. Kokina aslında iki farklı çiçek. Ruskus adı verilen yeşilliğin üstüne sonradan eklenen kırmızı meyvelerden oluşan bir çiçektir. Bu kadınlara yılbaşı geldiği zaman diler işte eşlerinden, erkek arkadaşlarından bir kokina çiçeği beklentisi oluyor. Bu da ister istemez bizim satışlarımıza olumlu yönde yansıyor.
Buket halinde satılan kokina çiçeğinin fiyatları 700-800 liradan başlıyor. Buketin içerisine eklenen gül, papatya, kozalak veya dekoratif süslemelere göre fiyatlar değişiklik gösterebiliyor. Çiçekçiler kokinanın her yaş grubundan ilgi gördüğünü, küçük yaştaki çocuklardan ileri yaştaki vatandaşlara kadar geniş bir kitleye hitap ettiğini belirtiyor.
Fiyat aralığı demetlerimiz 700-800'den başlıyor. İçine eklediğimiz güllere veyahut da farklı aperatiflere göre ayıcık ekliyoruz, kozalak ekliyoruz. Bazıları papatya istiyor. Ama tek demet kokinalarımız 700'den başlıyor. İçine eklediğimiz çiçeklere göre değişiklik bulunuyor tabii ki. İnanın yaş aralığı yok. Hani 10-11 yaşında kız kardeşine götürenler, işte 40-45 yaşında ablasına ya da daha yaşlı 60-65 yaşında bile eşine götüren amcalarımızı gördüm. Herhangi bir yaş aralığı bulunmamaktadır.
Yılbaşının yaklaşmasıyla birlikte çiçekçilerdeki yoğunluğun artması beklenirken kokina çiçeği bu yılda yeni yılın en anlamlı ve sembolik hediyeleri arasında yer alıyor.
Geleneksel el işçiliğiyle üretilen bakır ürünler yeniden gündemde. Özellikle yeni model bakır su mataraları şık tasarımı ve sağlıklı yapısıyla hem yurt içinde hem de yurt dışında yoğun ilgi görüyor.
Geleneksel el işçiliğiyle üretilen yeni model bakır su mataraları Türkiye'de ve dünya pazarında hızla yükselen trend ürünler arasına girdi. Bir dönem kaybolmaya yüz tutan bakır işlemeciliği, ustaların yenilikçi tasarımları sayesinde yeniden canlanırken özellikle bakırdan üretilen mataralar yoğun talep görüyor.
Gelişen teknolojiyle birlikte kullanım alanı daralan bakır ürünler, ustaların hediyelik eşya ve modern tasarımlara yönelmesiyle yeniden günlük hayata kazandırıldı. Mutfak eşyalarından dekoratif ürünlere, kahve takımlarından tepsilere kadar geniş bir yelpazede üretilen bakır eşyalar, el işçiliği motiflerle süslenerek hem iç pazarda hem de yurt dışında alıcı buluyor. Bu yılın öne çıkan ürünleri arasında yer alan bakır su mataraları, sızdırmaz yapısı, termos özelliği ve estetik tasarımıyla dikkat çekiyor. Su, meyve suyu ve soğuk içeceklerin taşınmasında şık bir alternatif sunan mataralar, özellikle doğa yürüyüşleri ve günlük kullanımda tercih ediliyor. Ustalar bakırın doğal antimikrobiyal özelliği ve sağlıklı yapısının tüketiciler için önemli bir tercih sebebi olduğunu belirtiyor. Geleneksel yöntemlerle çok aşamalı üretim sürecinden geçirilen bakır mataralar, artan taleple birlikte üreticilerin yoğun mesai yaptığı ürünlerin başında geliyor. Fiyatları ise işçilik ve modele göre değişiklik gösteriyor.
Atalarımız hep genelde bu su kaplarda suyu içtiklerinden dolayı şimdi de en popüler, hemen dikkat çekiyor, hem üzerine süslemeler yapılaraktan daha da güzelleştirdik yani. Ürünlerimiz gerçekten kalitelidir ama şunu söyleyeyim ki herhangi bir zehirleyici maddesi yoktur yani. Tertemizdir ama 7-8 aşamada meydana çıkıyor. Günümüzün de en popüler ürünüdür. Günümüzde de plastik vesaire öbür ürünler çıktıktan sonra bakır ikinci sınıfa geçmişti. Ama yeri son dönemlerde özellikle içecek veya da yemek tencerelerde bakır ürünlerimiz bayağı da meşhur oldu yani. Niye? Atalarımız hep genelde bunlarda yemiş, herhangi bir sıkıntı da yaşamamıştır. Tabii sağlık açısından faydalı olduğu meydana çıkmıştır yani ürünlerimiz yani. 1300 liradan tut 2000-3000 liraya kadar çıkıyor. Tabii üzerine süsleme yapıldığından dolayı fiyatlar bayağı da yükseliyor yani. Her normal bir matara 1300-1500 lira arasıdır.
Şanlıurfa'ya kar müjdesi efendim. Valilikten yapılan açıklamaya göre kent genelinde bu gece kar yağışı bekleniyor. Meteoroloji yağışların yarın itibariyle etkisini arttıracağını duyurdu.
Şanlıurfa için beklenen haber geldi. Şanlıurfa Valiliği resmi sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamayla kent genelinde kar yağışı beklendiğini duyurdu.
Uzun süredir yağış bekleyen vatandaşlar için bu haber sevinçle karşılandı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün son değerlendirmelerine göre bölgede başlayacak olan kar yağışlarının yarın gün içerisinde etkisini artırması bekleniyor. Valilik tarafından yapılan açıklamada kar yağışının özellikle bazı ilçelerde orta kuvvette etkili olacağı bildirildi. Kar yağışının etkili olması beklenen ilçelerse şöyle: Şanlıurfa İl Merkezi, Akçakale, Harran, Suruç, Bozova, Hilvan, Siverek, Viranşehir ve Ceylanpınar. Valilik açıklamasında kar yağışının sevindirici bir gelişme olduğu vurgulanırken, buzlanma ve don olaylarına karşı da vatandaşlar uyarıldı. Özellikle ulaşımda yaşanabilecek aksamalara dikkat çekilerek sürücülerin ve yayaların tedbirli olmaları istendi. Yetkililer kar yağışının tarım açısından olumlu etkiler oluşturabileceğini belirtirken, olumsuzluk yaşanmaması adına vatandaşların yapılan uyarıları dikkate almasının önemine vurgu yaptı.
Yurt genelinde kar etkili oldu sevgili izleyenler. Doğuda Palandöken pistleri kayak severlerle dolup taşarken Hakkari ve Ağrı gibi bölgelerde de yoğun kar yağışı hayatı olumsuz etkiledi.
Dünyanın en uzun ve en dik kayak pistlerine sahip Palandöken kar yağışı ile birlikte moral buldu. Toz kar özelliği sayesinde sezon boyunca mükemmel kalitede kar sunan pistler hafta sonu kayak severlerle dolup taştı. Sezonun ilk haftaları olmasına rağmen en yoğun günlerini yaşayan Palandöken'de farklı kategorilerde kayak, kar voleybolu, buz tırmanışı ve snowboard yarışmaları da düzenleniyor. Öte yandan Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde etkili olan yoğun kar yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Araçlar ve tek katlı evler adeta kara gömüldü. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarılarının ardından akşam saatlerinde şiddetini artıran kar yağışı ilçeyi beyaza bürüdü. Kar kalınlığı merkezde 40 santimetreyi, yüksek kesimlerde ise yarım metreyi geçti. Kar ve tipi nedeniyle şehirler arası ulaşımda da aksamalar yaşandı. Yüksekova, Van ve Yüksekova Şemdinli karayollarında görüş mesafesinin düşmesi sürücüleri zor durumda bıraktı. Çok sayıda köy yolu kapanırken Karayolları 17. Şube Şefliği, Yüksekova Belediyesi ve İl Özel İdaresi ekipleri yolları açmak ve günlük yaşamı normale döndürmek için aralıksız çalıştı. Kar yağışına rağmen çocuklar için kar eğlence kaynağı oldu. Dışarı çıkan çocuklar kar topu oynayıp kardan adam yaparak keyifli anlar yaşadı.
Ancak karın olumsuz etkileri de can güvenliğini tehdit etti. Ağrı'nın Eleşkirt ilçesine bağlı Akyumak köyünde yoğun kar nedeniyle yollar kapanınca 71 yaşındaki hipertansiyon hastası Hakkı G hastaneye ulaştırılamadı. Gece saatlerinde rahatsızlanan Hakkı G'nin yakınları durumu 112 acil sağlık ekiplerine bildirdi. Ancak ekipler kapanan yollar nedeniyle bir süre ilerleyemeyerek mahsur kaldı. Bunun üzerine Ağrı İl Özel İdaresi'ne bağlı ekipler bölgeye sevk edildi. Yapılan çalışmalar sonucunda yol açılarak ambulans köye ulaştı. Sağlık ekipleri hastayı ambulansa alarak Ağrı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk etti ve tedavi altına aldı.
Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz efendim. Haftaya görüşünceye dek hoşçakalın.